Ee, ilk oyunumuz Mavi Balina oyunu.
Hı hı.
İkinci oyunumuz Momo oyunu ve üçüncü oyunumuz da e, Mariam oyunu.
<clears throat> Bu
Ümit arkadaşımız bu konuda hatta yazı da yazmıştı dergide. Mavi Balina oyunu üzerine sanırsam.
hı hı.
E, bu konuda onun düşüncelerini alabiliriz.
Yakın zaman. Ee, yakın zamanda ben dergiyle ilgili Mavi Balina ve aslında Ölüm Oyunları diye ben bir başlıkla sundum bu yazıyı. İle ilgili bir araştırma yaptıktan sonra bunu çok net gördüm. Aslında e, bunun haberlerde yer aldığı dönemi hatırlıyorum ama çok fazla bende bir etki bırakmamıştı. Bu nedenini bilmiyorum ama şu an araştırdıktan sonra ne kadar e, korkunç bir şey olduğunu gördüm ben. E, Mavi Balina oyunuyla bütün dünyada yani iki yüze yakın insan intihar etti, hayatını kaybetti. Bunun e, en yakın zamanda gerçekleşen örnekleri e, şeyde var. Van'da bir çocuğun kayalıklara çıkıp kendi intihar etmek istemesiyle ilgili bir örnek var, haberlere çıktı.
Hı hı.
E, İran'da dört kişinin buluşup e, kendini denize atarak, Hazar Denizi'ydi galiba yanlış hatırlamıyorsam, denize atarak boğmak istedikleriyle ilgili bir örnek var.
Hı hı.
Mavi Balina oyunu nedir? Bütün dünyada Blue Whale Challenge diye ortaya çıkan, e, Rusya'da ortaya çıkan Philip e, Budeikin tarafından e, aslında yapıldığı öne sürülüyor ama daha kompleks bir yapı olduğunu biliyoruz. Yani bir örgüt gibi bir araya gelen insanlar bu oyunu yönlendirdiler. E, Rusya'nın sosyal medya platformu VKontakte üzerinde bu insanlar bir araya geliyorlar. Böyle e, Facebook'taki gibi sohbet odaları var bu sosyal medyada. İnsanlar burada sohbet ve iletişim e, kuruyorlar, sohbete geçiyorlar ama daha sonrasında e, işler bir anda korkutmaya doğru gidiyor. İşte uç noktalardan bahsetme, birbirini korkutma şeklinde değişiyor. Ve burada Philip e, Budeikin ve bunun e, birkaç tane arkadaşları Mavi Balina diye bir oyun üzerine yoğunlaşıyorlar. Philip aslında şey olduğu öne sürülüyor. Psikoloji bölümünde kovulmuş bir öğrenci ya da psikoloji bölümünden kalmış bir öğrenci olarak görülüyor. Biraz da bu önemli çünkü psikoloji, insan psikolojisini anlayan biri insanı ne kadar e, korkutabiliriz, nasıl korkutabiliriz diye çok fazla e, şey bulabilen bir insan oluyor. E, bunlar iki bin on üç senesinde bu oyunu başlatıyorlar ve sanal aslında Play Store'da veya iOS mağazalarında görebileceğiniz oyunlar değil bunlar. Daha çok WhatsApp üzerinden, e, sosyal medya, Instagram üzerinden insanlara ulaşarak belli talimatlar veriyorlar. elli tane görev var bu Mavi Balina oyununda. Basitten karmaşağa doğru ilerliyor görevler.
Hı hı.
İlk görevde mesela size bir kağıda bir balina resmi çizip, e, kendilerine atmanızı istiyorlar. İkinci görevde, e, İşte bir odaya kapanmanızı falan isteyebilirler. Üçüncü görevde size korkunç bir video atarlar. Bu videoyu izlemenizi isterler. Dördüncü, beşinci görevlerde bir taraflarınızı kesmenizi, bileklerinizi kesmenizi e, isteyebilirler. Yüksek sesle müzik dinlemenizi isteyebiliyorlar. Bazı görevlerde bunlar var. Ve işin en kötü tarafı ellinci görevde bütün görevleri yaptıktan sonra intihar etmenizi istiyorlar Mavi Balina oyununda. Ve bu nedenle çoğu elli, göre, elli görevi tamam, tamamlayan insanlar, yani bu elli görevi yapana kadar tabii bir e, bayağı bir buçuk ay falan geçiyor. Bir aydan fazla bir zaman geçiyor. İnsanlar artık bu oyunlara alışıyorlar. Alıştıktan sonra artık bu şiddete, yani kendilerini öldürebilecek kıvama geliyorlar işin doğrusu. Ve iki bin on beşte Rusya'da ilk vaka oluyor. Bir çocuk intihar ediyor. Daha sonrasında dünyanın farklı bölgelerinde, Amerika'da, Türkiye'de, İran'da, e, Asya ülkelerinde gene intihar oyunları şeyleri oluyor. İntihar vakaları gerçekleşiyor. Bunun üzerine araştırmalar yapılıyor. En sonunda Philip yakalanıp e, hapse atılıyor ama hapse atıldıktan sonra intihar vakaları devam ediyor. Çünkü dışarıda kalan grup üyeleri insanlara WhatsApp, Instagram üzerinden e, gene ve Kontakte üzerinden ulaşarak e, kendilerini öldürmeleri için bir elli gün boyunca görevler veriyorlar ve her görevi yaptıklarına dair kendilerinden kanıt istiyorlar. Neden bu şekilde insanlar intihar ediyor? Birincisi bilinç, al-, e, bilinçleri yıkanıyor bu elli gün boyunca, elli görev boyunca. Bir diğer sebebi e, insanların kişisel bilgilerine ulaşarak senin ailene zarar veririz, sana zarar veririz diye insanları tehdit ediyorlar. Bu, e, şeyler, yönetici dediklerimiz, oyunu yöneten kişiler, çocuklar ne yazık ki en son çare olarak intihar ediyorlar bütün görevleri yapıp. Çoğu tabii oyundan, e, yaralanarak, e, hastaneye kaldırılıyor ve kurtarılı-, kurtarılabiliyor. Ama çok fazla kişi, iki yüze yakın kişi intihar etti bu oyun nedeniyle. E, bu Rusya'da ortaya çıkan bir oyundu. İkinci oyun Momo oyunu. Bu Japonya'da yer alan bir, e, figür var. Japonya'daki bir sanatçının kadın kuş heykeli var. Biraz sonra resimlerde bunu göreceğiz. Yaptığı bu heykel daha sonra bazı insanlar tarafından, e, siber zorbalık nedeniyle kullanılıyor ve insanlara gene, e, ulaşarak, e, bu Momo denen yaratık insanlara ulaşarak bileklerini kesmesini çocuklardan istiyor. Çocukların kişisel bilgilerine ulaşarak onları tehdit ediyor ve gene intihara neden oluyor. Bununla ilgili görseli de göreceğiz.
En son ortaya çıkan çok yakın bir tarihte Mariam oyunu. Bu Suudi Arabistan kaynaklı bir oyun. Suudi Arabistan'da birinin yaptığı ve çocukları intihara sürükleyen bu oyunda ise oyuna başlarken çocuklardan kişisel bilgileri alınıyor. WhatsApp, Facebook gibi uygulamalara erişim isteniyor. Bunlar olmadığı zaman oyuna başlatılmıyor. Bunlar alındıktan sonra oyuna başladıktan sonra genelde gece saatleri ve tek başına oynanması isteniyor çocukların. E, korkunç ses efekti, efektleri atılıyor ve korkunç görseller atılıyor çocuklara. E, oyunda oyuncular gece saatlerinde çocukları arıyorlar ve bir robot sesi tarafından çocuklar tehdit ediliyor, e, korkutuluyor. Hatta Habertürk'ün yaptığı bir e, şey vardı, yayınladığı bir yazı vardı. Orada görebilirsiniz. Hem videosunu görebilirsiniz hem de örneğini görebilirsiniz. Habertürk ekibi de e, bununla, bu oyunu deniyorlar ve aradıkları zaman bir robot karşılarına çıkıyor ve tehditler savuruyor. Bununla ilgili videoyu biz buraya ekleyemedik çünkü yaş sınırı vardı. E, olumsuz örnek oluşturabilecek bir video olduğu için. Ama çok bariz bir şekilde çocuklardan e, intihar etmeleri isteniyor bütün bu oyunlarda.
Hı hı. Burada da fotoğraflarını e, gördüğünüz e, korkunç tehlike Momo oyunu.
Evet.
İntihara sürükleyen Momo nedir? Manşetiyle. yüz elli gencin
Bu C N N Türk'ten aldığım bir görseldi aynen.
hı hı. yüz elli gencin ölümünde mavi balina şüphesi.
Hı hı. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi Bilişim Teknoloji Bağımlılığı haberde de gösterildiği üzere bununla ilgili araştırma yaptı.
Bu
Bir komisyon kuruldu ve araştırma yapıldı. Türkiye'de çok fazla bu oyuna maruz kalan ve intihar eden insanlar olduğu ortaya çıkarıldı yani.
hı hı. Şimdi,
Evet, burada Mariam oyunu, Mariam karakteri vardı. Bir geri dönelim istersen son iki fotoğrafa bir, bir daha bakalım.
hı hı.
Bu size bahsettiğim Mavi Balina oyunu İran'ın farklı yerlerinde Mavi Balina oyunu oynayan dört çocuk e, Mazanderan'da deniz kıyısında buluşarak intihara kalkıştığı çocuklardan üçünün hayatını kaybettiği belirtildi. Mesela Mavi Balina oyununda bazı görevlerde oyunu bu oyunu oynayan kişilerin bir araya gelip beraber intihar etmesi diye bir görev var. Yani beraber intihar etmesi son görev oluyor tabii.
Hı hı.
Bir araya gelmeleri diye bir görev var. İnsanlar e, bu görevi yapmak için bir araya geliyorlar, tanışıyorlar. En son görevde beraber intihar ediyorlar. Şu an bu e, Mariam oyunu da en son yasaklanan oyunlar ar- arasına girdi.
Bir diğer konu başlığımız oyun bağımlılığı belirtileri.
Hı hı.
Burada oyun bağımlılığı hani e, neden hani e, ne gördüyseniz veya ne gör hani ne bir belirt hani bir insan incelediğinizde hani onun üstündeki etkiler ne hani veya nasıl davranıyor o insanı inceleyerek de oyun bağımlılığı hani oyun, oyun bağımlısı olup olmadığını da hani karar verebilirsiniz.
İlk belirtimiz video, internet oyunları üzerine aşırı kafa yormak.
Hı hı.
İkinci nedenimiz oyun oynamadığında kötü hissetmek ya da yoksunluk belirtileri göstermek. Bu aslında e, herhangi istediğimiz bir şey yapmadığında hani e, insanda böyle bir his oluşuyor. Hani ya ben bir şey unuttum ama hani bu bir türlü hani aklınıza gelmiyor ama hani bir eksiklik olduğunu hissediyorsunuz. Hani normal olarak. Ben e, bir şey hani yapmak istediğimde ama yapmadığımda habire bir şey eksik sanki yapıyorum. Bu da o hissi veriyor çocuklara.
Hı hı.
Kendini daha iyi hissetmek için giderek daha da artan sürelerde oyun oynamayı istemek. Yani işte belli beş dakika oynadım ben oyunu. Sonra işte e, zamanla on dakika ya işte ben bugün on dakika oynadım, bu diğer gün on beş dakika, yirmi dakika böyle çok fazla hani günün neredeyse hepsini oyun oynayarak geçirebilir çocuklar. Kendisini kısıtlamaya çalışsa da daha az oyun oynamayı becerememek. Yani bir şekilde artık alış
Artık bu bağımlılık şey seviyesi oluyor yani.
Hı hı. Yani bir şekilde bir alışkanlık kazanıyorsunuz artık ve ondan vazgeçemiyorsunuz. Aynı hani sigara içmek gibi. Hani bir kez yani bir sigara içtiğin günde ondan sonraki günlerde de hani arttırdığın zaman artık onu bir kere de azaltamıyorsun ve sürekli artarak gidiyor böyle. Daha önceden severek yaptığı diğer işleri yapmayı istememek. Çünkü tek ilgi odağı hani oyun oynamak olduğu için diğer işler hani e, doğal olarak hani önceliği olmuyor. Sürekli oyun oynamak istediği için de diğer işleri hani bırakıp oyun oynamaya yöne- yöneliyor burada. Okulda, iş yerinde ya da evde fazla oyun oynamaya bağlı olarak gelişen problemlerle karşılaşmak.
Hı hı. Burada bu şeyle ilgili bir tane araştırma vardı. Ee, acaba mobil oyun oynama çocukların e, başarısı üzerinde etkileri nedir diye araştırmalar yapılmıştı ve e, e, tabii çok eski bir araştırma. Bu güncel veriler nedir onu bilemiyoruz. iki binlerde yapılan bir araştırma e, mobil oyun oynamanın e, çocukların başarısı üzerinde çok fazla etkisi olmadığını ancak tekrar ettiği sürece yani bağımlılığa doğru ilerlediği sürede e, artık e, insanların e, ders, ders çalışması ve okul hayatı üzerine negatif etkileri olduğuna dair e, bulgular vardı. Yani ilk başta çok fazla oyun oynamak e, şey oyun oynamak çok fazla e, şey yapmayabilir, okul hayatı üzerinde negatif sonuçlara yol açmayabilir ama ilerleyen evrelerde artık e, okul hayatını olumsuz etkiliyor.
Hı hı. Oyun oynama süresini gizlemek için yakınlarına ya da başkalarına yalan söylemek. Yani mesela odaya kapanan bir çocuk düşünün. Hani ders çalıştığını söylüyor ama aslında oyun oynuyor orada. Ya da işte ailesi işte odanın içine girdiğinde ya ben işte on dakikadır oynuyorum işte ama tam tersi bir iki saattir oynuyor ama bir saattir şey yapıyor.
Hı hı.
Yani on dakika ders çalışıp bir saat oyun oynuyor ama ailesi içeri girdiğinde ben on dakika sadece oyun oynuyorum diyor.
Hı hı.
Kendini kötü hissettiğinde duygu durumunu iyileştirmek için oyun oynamak. Bu da hani baştan beridir hani işte sınav kaygısını azaltmak için veya başka stresten kurtulmak için. Bu da o duruma örnek. Bu daha genel bir belirtiler.
Evet, zaten çok fazla üzerinde dur.
Hı hı. Video internet oyunlarına katılımdan dolayı önemli ilişki, iş, eğitim ya da kariyer fırsatlarını kaçırmak. Yani önceden de bahsettiğimiz gibi hani sınav kaygısını oyun oynadığımız zaman sınavımıza hazırlanamıyoruz dolayısıyla ve hani sınavlarımızda kötü yapabiliyoruz. Bu da hani basit bir örnek olarak düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Sona doğru gelirken diğer başlığımız oyun bağımlılığını engellemek için neler yapılabilir?
Ya burada ben <clears throat> hemen bir araya girmek istiyorum. E, buna geçmeden önce <clears throat> şöyle bir inceleme yaptığımız zaman video oyun bağımlılığı henüz Amerikan Psikiyatri Derneği A P A tarafından tanımlanmış bir bağımlılık değildir diye bir veri var elimizde.
Hı
Yani Amerikan Psikiyatri Derneği bütün dünyaca kabul gören e, baskın bir kuruluştur. E, bunun yayınladığı kaynaklar vardır.
hı.
Birçok dünyanın birçok yerinde insanlar bunları alıp e, sağlık sisteminde e, buna göre davranıyorlar. E, ama incelemelerde mesela bunu görüyoruz. A P A henüz e, bunu video oyun bağımlılığını bir psikiyatrik bir bağımlılık gibi kabul etmemiş. Dünya Sağlık Örgütü'nün tıbbi referans kitabı olan Uluslararası Hastalık Sınıflandırması'nın iki bin on sekiz versiyonuna bilgisayar oyunu bağımlılığı adı altında eklenmiştir. Yani Dünya Sağlık Örgütü'nün de kendi kaynakları var.
Hı hı.
Dünya Sağlık Örgütü iki bin on sekiz e, senesinde e, yaptığı raporlarda, kaynaklarda, rehberlerde bilgisayar oyunu bağımlılığına yer vermiştir. Yani artık bu dünyaca tanınır bir kuruluş bunu şey yapmıştır, e, bir bağımlılık olarak kabul etmiştir. Tabii daha sonrasında A P A'nın yayınladığı, Amerikan Psikiyatri e, Derneği'nin yayınladığı Ruhsal Hastalıklar El Kitabı D S M beşte de mobil oyun bağımlılığı bağımlılıklar arasında listelenmemiş ancak e, en sonki ekte e, kumar bağımlılığına benzer bir şekilde tanımlanmıştır. Yani burada biz az önce e, nasıl belirtileri vardır diye tanımladık ya oyun bağımlılığını.
Hı hı. Hı hı.
A P A D S M beşte bu çok yaygın kullanılan bir rehberdir. D S M beşin bir ekinde mobil e, oyun bağımlılığını kumar bağımlılığı şeklinde tanımlamıştır. Yani kumar bağımlılığının belirtileriyle tanımlamıştır. Bu çok önemlidir. Yani bağımlılık seviyesini ve ciddiyetini gösteriyor bu.
Hı hı.
Özellikle ebeveynlerin çocuklarındaki oyun bağımlılığını engellemek için uygulayabilecekleri birkaç önlem bulunur. Bunlar aşağıdaki şekilde sıralanabilir. Şimdi yani insanlar farklı olduğu için farklı, hani her insan farklıdır sonuçta ve e, her insana da hani farklı yöntemler uygulanabilir. Ondan dolayı hani burada anlatacağımız önlemler hani standart önlemler değildir. Hani uygulanabilir veya uygulanamaz veya farklı şeyler de olabilir. Biz sadece burada birkaç tanesini örneklemek istedik. Önceden anlaşarak bir zaman limiti koymak ve bu limitin aşılmasına izin vermemek. Hani ebeveynler işte çocuklarına işte yarım saat ders çalışırsın, on dakika oyun oynarsın gibi limitler koyabilirler. Bu da hani günlük hayattan sıkça karşılaştığımız bir durumdur. Telefonları ve oyun oynayabileceği diğer aletleri yatak odasının dışında tutmak, böylelikle gece gizlice kalkıp oynamalarını engellemek. Yani bu pek etkili bir yöntem değil diye düşünüyorum. Çünkü yani e, çocuğu daha fazla hani o oyun oynamaya ite, hani iteliyor gibi geliyor bana. Hani sen ne kadar uzaklaştırsan o daha çok isteyecektir gibi bir şey düşünebilirsiniz.
Ya biraz biraz ona yol açıyor tabii ama gene uyku problemleri olmaması için, e, hayatın düzene oturması için, bağımlılığın bir nebze azalması için bu şekilde kısıtlamalar getirilebilir ama dediğin gibi öncesinde bağımlılık oluşmaması için e, zaman limiti koymak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Limitin aşılmasına izin vermemek gerekiyor.
Çocukları sanatsal ve kültürel hobilere, egzersize ve fiziksel aktiviteye yönlendirmek. Yani mesela şöyle diyebiliriz. Hani ebeveynler çocuklarını alıp hani müzeye gidebilirler veya parka gidebilirler. Daha çok geleneksel yöntemlerle bu oyun bağımlılığını bence engellenebilir. Hani burada da aslında birazcık insanlığın ilk işte varoluş tarihlerine kadar da geri gidebiliriz bence. Hani eski iyidir diye. Hani eski hiçbir zaman eskimedi. Eski yöntemler daha sağlıklıdır, daha doğaldır gibi düşünebilirsiniz.
Yani aslında burada bir davranış değişikliği var.
Hı hı.
E, Yani kötü alışkanlıkları değiştirip yerine güzel alışkanlıkları koymak gerekiyor. Mobil oyun bağımlılığında kullanılabilecek yöntemlerden bir tanesi çocuğun odağını değiştirin. Ee, çocuğun mobil oyun oynamaya verdiği zamanı farklı e, yerini doldurabilecek e, şeylere, etkinliklere verin.
Hı hı.
E, değişim olacaktır.
Özellikle son madde çocuklarda oyun oynanmadığı zaman hissedilecek olan yoksunluk sendromlarının giderilmesini sağlamak için açısından çok önemlidir. Fiziksel aktivite bir yandan çocuğa eksik olan dopamini kazandırırken bir yandan da uzun süre oturmalardan doğan sağlık risklerini azaltır. Yani bir çocuk ebeveynle dışarı çıktığı zaman, onlarla vakit geçirdiği zaman hem sosyalleşme e, şeyini kazanıyor. Ayrıca de sağlık konusunda da hani iyi bir durum oluşuyor orada. Ve bu çocuğun hani gelişimsel sürecinde de e, pozitif etkileri de oluyor.
Şimdi gelelim yani tedavi yöntemlerine bakacağız bunun. Hani dedim başta da söylemiştim zaten hani standart bir tedavi yöntemi yoktur. Hani her insan farklıdır, her insanın işte ilgisi, uğraşı farklıdır. Ondan dolayı burada vereceğimiz standart hani bilim tarafından desteklenmiş yöntemler olarak görebilirsiniz.
Tabii kimyasal bir bağımlılık gibi de olmadığı için aslında ilaçlarla, kimyasal yöntemlerle çözmek de çok mantıklı değil zaten.
Hı hı. Hı hı.
Yani imkan değil.
Şu ana kadar en etkili tedavinin ilaç, bilişsel davranış terapi ve aileye verilen psikoeğitim olduğu görülmüştür. Yine bağımlı bireyin spor ve sanat gibi sevdiği ve yapabildiği sürekli ve düzenli bir etkinliği yapması da tedavide fayda sağlıyor. Bununla birlikte bağımlılığın bir hastalık olduğunu unutmamak gerekiyor. Bağımlılık ömür boyu süren, azalsa ya da kaybolsa da tekrarlama riski olan bir sorundur. Bu nedenle tedavi olan bireyin düzenli ve sağlıklı bir hayat sürmesi büyük önem taşımaktadır. Yani bağımlı olmadan önceki yaptığı rutin işlere döndürmek bence bir bakımdan o bağımlılığı azaltmak da hani azaltmakta bir fayda sağlayabilir. Özellikle mesela pandemi dönemine girmeden önce yaptığımız rutinleri e, şu anda uygulamaya ne kadar da zor olsa bile hani bir dışarı falan çıkamıyoruz ama hani evde daha farklı etkinlikler yapılarak bence hani eksikliği giderilebilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Ya zaten bilişsel davranışçı terapi ve diğer psikoeğitim e, şeyleri de buna örnektir. Yani e, çok fazla seçenek yok burada. Davranış değişikliği yapacaksınız. Çocuğun odağını değiştireceksiniz.
Hı hı.
E, kötü alışkanlıklar yerine iyi alışkanlıkları geçireceksiniz. Çünkü birden telefonu yasaklayıp yerine bunu yapabilecek bir etkinlik koymadığınız zaman bu sefer de çok fazla e, bir boşluk olacaktır burada.
Hı hı.
O yüzden oyun bağımlılığını terk etmek çok zor olacak.
Son olarak yani telefon ya da daha doğrusu teknolojik araçlar bizi hani sosyal hayatımızdan e, veya gündelik hayatımızdan yaptığımız rutinlerden bizi uzak tutmasın, yani bizi kelepçelemesin. Bu fotoğrafı özellikle e, biz koyduk hani son olarak ne demeye çalıştık sunum sonunda. Ümit, senin eklemek istediklerin bir şey varsa e, sona doğru.
Aslında çoğu şeyi konuştuk. E, E-sporla ilgili kavramları söyledik.
Hı hı. Hı hı.
Ölüm oyunlarından bahsettik. İntihar e, sebebi olan.
Hı hı. Hı hı.
YouTube'da gençlerin ve çocukların e, oyun pazarlamak, oyundan para kazanmak isteyen, bu nedenle gününün çoğunu, çoğu zamanını oyuna veren insanların idol olarak kabul edildiğinden bahsettik ki bu çok önemli bir şey.
Hı hı. Hı hı.
E, buna dikkat edilmesi gerekiyor. E, onun dışında güncel pandemi döneminde yapılan araştırmalarda oyun hacminin ve oyun ticaretinin ne kadar arttığına, insanların oyunlarda ne kadar zaman geçirdiğine değindik. E, araştırmalarla, makalelerle sunduk biz bu verileri. O yüzden güvenilir verilerdir.
Hı hı.
E, Kanıta dayalı veri değillerdir ama araştırmalara ve incelemelere dayalı verilerdir.
Hı hı.
Kesinlikle biz bunu kötü bir şey olarak kabul ediyoruz ve oyun oynanmaması gerekiyor diye bu verileri toplamadık, tarafsız olmaya çalıştık. E, zira bu Almanya'da yapılan e, araştırmada Deutsche Welle'nin haberi de bunu gösteriyor.
Hı hı.
E, yine iki bin on yedi dijital oyun raporu da her ne kadar çok fazla az yer ver-, vermiş olsa da o da bunu gösteriyor. Video oyun bağımlılığı ile ilgili Amerikan Psikiyatri Derneği'nin, Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı, e, rehberler, hazırladığı rehberler de her ne kadar gecikmeli de olsa artık bunu bağımlılık olarak kabul ediyor ve bunu kumar bağımlılığı ile, e, benzer tutuyor.
Hı hı.
Gerisi artık, e, izleyen insanların takdirine kalmıştır diye düşünüyorum.
Son olarak sormak istediğin sorular varsa e, cevaplayabiliriz hani cevaplayacağımız kadarıyla. E, sorularınız yoksa sona doğru gelebiliriz.
Hı hı. Burada, e, sormak istedikleriniz varsa bunu direkt söyleyebilirsiniz.
Burada kaynakçılarımız mevcut.
Hı hı.
Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederiz bu değerli vaktinizi bize ayırdığınız için, özellikle bu yoğun dönemde.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ee, çok sağ olun, çok teşekkürler. Ümit.